Selamlar YouTube, ben GameRe. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunla e, karşınızdayım. Bugün oturuyordum, telefona bakıyordum ve aklıma Forza videosu çekmek geldi. Yani hazırda Forza'nın yeni Hot Wheels e, güncellemesi gelmişken ben de bunu hani videoya çevirebilirim diye düşündüm. En azından videosunu çekebilirim diye düşündüm. Ve bilgisayarın başına oturdum. Şimdi tabii yarış yapıyordum. O, oyunun sesini bir kısayım ilk önce. Yarış yapıyordum. Ee, yarış yaparken de aslında kısıkmış oyun sesi ama biraz daha kısabiliriz. Tamam. Ha, bu da çok kısık oldu. Tamam. Yarış yapıyordum. Ee, o da yarım kaldı. Son bir yarışım kaldı. Onu da sizlerle yapayım dedim. Şimdi ilk önce o yarış yapacağımız alana gideceğiz. Ondan sonra da Hot Wheels'ın e, yeni bölgesine gideceğiz diyeyim. Şimdi bu Hot Wheels güncellemesinde Forza Horizon bilenleriniz vardır. Ee, Meksika'nın üstünde, bulutların üstünde çok farklı bir yer olarak gözüküyor. Ve e, yanlış hatırlamıyorsam dört parçaya bölünen adalardan oluşuyor. Bu adaların hepsi hmm, haritanın üstünde yukarıda duruyor. Ve Hot Wheels'ın e, gerçekte de olan e, yollarıyla, bağlantı parçaları, parçalarıyla oluşturuluyor. Bu yarı son yarışı yaptıktan sonra sizlerle beraber hemen o adaya gideceğiz. O adaya git-, gitmek isterseniz normal yoldan da gidebiliyorsunuz. Ya da direkt teleportta olabiliyorsunuz. Ya ışınlanabiliyorsunuz da. Ama bu arabayla da bu çok uzun sürecek. Şimdi şöyle hızlı bir araba alayım. Yarışı B sınıfı e, Mazda M X beş yapmam gerekiyor. Hani öyle bir şey var. Şart varmış. Şimdi bakalım hangi arabayı alsam. Ha, benim favorim dört yüz seksen sekiz Pista. Buna gidelim. Yarış inşallah, inşallah uzun sürmeyecek. Uzun sürerse de yapacak bir şey yok. Yani normalde hiç aklıma gelmez yani Forza Horizon beş videosu çekmek. Yani çünkü genelde Minecraft videosu çekiyorum ne kadar az olsa da. Gene de hani bir denemiş olurum en azından. Bir görelim. Klavyeden oynadığım için ne kadar döneceğim onu ayarlayamıyorum. Arada sırada böyle yani güzelce oturtabiliyorum yani. Bu arada ben hani Hot Wheels e, haritasını oynamaya başladım. Yani ben de dün akşam yükledim galiba onu. İndirdim. Dün sinyal ver abiciğim. <laughs> Ben de onu dün akşam oynamaya başladım. Birkaç tane yarış yaptım. Sabah da, e, birkaç tane yarış yaptım. Yani şu an, e, onların klasmanları var. B klasmanı yarışı vardı. B klasman yarışlarını ben bitirdim. Şimdi yanlış bilmiyorsam A klasman yarışlarını yapacağım. Yani onlardan bir tanesini de sizlerle yaparız. B M W'cim benimle kapışamazsın. Allah senle kapışayım derken dönüş kaçırdım. Hadi çık. Amcam kusura bakma, birazcık girdim içeri ama. Son üç buçuk kilometre var. Gideceğiz inşallah. Altımızda Ferrari. Sonra tabii gene Mazda M X beşe döneceğiz. Tın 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 yavaş yavaş gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Drift bölgesine de drift atalım. Hmm. Hatta şey yapabilirim. Ee, Hot Wheels bölgesine giderken, e, ışınlanmam. Ya belki ışınlanırım eğer çok zaman geçmezse üstünden. E, yolda gidebilirim. Supra'm var. Kendi modifiye ettiğim çok güzel bir Supra var. E, drift için modifiye etmiştim ben onu. Arada sırada dağa çıkıp, e, orada drift atıyorum. Onunla belki, e, direkt yoldan gidebiliriz. E, göreceğiz. Şimdi tek isteğim sadece şu yarışı bitirmek. Bu yarışı bitirdikten sonra rahatlayacağım inşallah. Bu yarışı da şey için yapıyorum. Burada Forza Festivali var. Şu Porsche dokuz yüz on yediyi almak için yapıyorum. Bu da çok değişik görünümlü araba ama neyse. Belki bu bölümde bunu da alırım. Ama yok, bunu, bunu almam. Bu müzayede işi çok uzun sürüyor. Bunlara bakalım. Süper şans çarkı açmak isterdim ama yani ben bu F kırkı, Ferrari F kırkı almak istiyorum. Yani Ferrari'lere karşı çok ayrı bir hastalığım var. Bayılıyorum Ferrari'lere. Hani eskisi olsun, yenisi olsun, uçanı olsun, pembesi olsun. Fark etmiyor. Ferrari Ferrari'dir benim için. Hepsi de en güzelidir. Hadi yarışalım bakalım. Klavyeyle oynamak zor ya. Yani klavyeyle oynamak da hani çok da eğlenceli değil yani. Direksiyonla oynamanın zevki apayrı bir şey. Direksiyonum olsun isterdim. Ama maalesef ki yok. O yüzden klavyeyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi let's go. Şşt, B R S. Çekil yoldan.
Hayır, yarış bir de o kadar sıkıcı geçiyor ki ben bu yarıştan üç tane yaptım. üç tane ayrı bölüme ayrılıyor. Yani araba o kadar yavaş ki yani iki yüze bile çıkamıyor, yani çıktığını hatırlamıyorum. iki yüze çıkamıyor ve çok yavaş gidiyor yani. Ha, bir de bu sorunu var tabii. Acayip kayıyor. Bir de yerler ıslak şimdi. Canım benim, çekilir misin? Adama çekilir misin dedim. Adam çekildi, geçemedim, ne fark etti? Ha, topla topla topla. Güzel. Hmm. Yok, bu yarışı kazanamayız gibi geliyor bana ya. Yani arabamız kötü çünkü. Yani motor olarak diğer arabalara göre çok yavaş kalıyor yani güç olarak da. Baksana önde S iki binler var. Şu bizim bir önümüzdeki yanlış bilmiyorsam S iki bin, yani en azından ona benziyor. Arkada ne var? R X sekiz var bir tane hemen arkamızda, kırmızı. Onun arkasında Subaru B R Z var. Güzel. Yani normalde bu yarışa tabii bu adamların oynadığı arabalarla da girebiliyoruz. Ama sorun şu. Benim hiçbir arabam B seviye değil. Yani bazı B seviye, A seviye, C seviye ar-, bıraktığım arabalar var. Ama hani onlar da yani ya param yoktur modifiye etmek için ya da hani üşengeçliğimden dolayı modifiye etmiyorumdur ve öyle kalıyordur yani. Ki bu M X beşte onlardan bir tanesi. Üşeniyorum yapmaya. Ki hani M X beşi nasıl bir modifiye edeceğim, ne kadar güzel olacak onu da bilmiyorum. O yüzden de yapmadım şu ana kadar. Ama ilk dörde girdik. Podyuma çıkamayacağız gibi gözüküyor şu anlık. Böyle gidersek olmaz. İç kameraya da bir bakalım da. Güzel güzel. Hadi bas. Bas top hadi. Tamam. Ama gene ya yüz seksene çıktı yani, iyi iyi. Tabii bu yavaş kaldığı gerçeğini değiştirmiyor maalesef. Yarış yüzde altmış dokuz, yüzde yetmiş yaklaşıyoruz. Hadi üçüncü olayım bari yani. Hadi bas, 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 bas. Bas dedim, fren yaptırdı ya oyun. Hadi, hadi, hadi. Olabildiğince içeriden almaya çalışacağım ama. Hadi bas. Yok.
doksan oldu, yok. Yani üçüncü bile olamayacağız. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi şuradan şöyle bir... Allah, kaçırdık şeyi. Oradaki arabalardan birine çarpabilseydim. Hani oradan toplayıp şey yapabilirdim ama. Üçüncüyüm. Hadi. Hadi. Çık yola, yola çık, yola çık, yola çık. Güzel, doksan altı. Hemen arkamızdalar. Hadi. Güzel. Yarışta üçüncü olarak bitirdik. Birincilik daha güzel olurdu. Ama maalesef ki birinci bitiremedik. Yapacak bir şey yok. Yani birinci neymiş? Toyota G T seksen altı yanlış bilmiyorsam. Hmm. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, G T seksen altı. Yanındaki de S iki bin. Ve evet, araba geldi. iki bin on altı Shelby G T. Güzel. Severiz. Amerikan. Şimdi bakalım şu Porsche geldi mi garajımıza? Gelmesi gerekiyordu. Ford eklendi. Ha, X'e basacağız, tamam. Güzel. Porsche'yi de aldık. Şimdi bu bahsettiğim Fa-, Hot Wheels yeri burada. İlk önce buraya gitmemiz gerekiyor. Buraya gittikten sonra da, e, oradan belli bir şekilde gidebiliyoruz. Yolun bir kısmına kadar ben gideceğim ama ondan sonrasını ışınlanacağım ki video çok uzun olmasın. O yolu da tabii ki Supra ile gideceğiz. Bu, e, yaptığım ilk Toyota Supra'ydı, modifiye ettiğim. O zamanlar tabii oyuna yeni başlamıştım. E, drift'i nasıl daha iyi atarım bunu hani hiç araştırmamıştım. Üstünde hiç durmamıştım. Bu da en son yaptığım yeni Toyota Supra'm. Yani drift için iyi, yani olabildiğince iyi şekilde modifiye etmeye çalıştım. Tabii profesyonel değilim ben ama gene de iyi bir araba olduğunu düşünüyorum.
In four hundred meters, turn right.
Tabii klavyeyle drift atmak da zor çünkü yani direksiyonu çevirebiliyorsun, bir yere kadar çevirebiliyorsun ama burada yani W A S D'ye bastığın için yani D'ye bir kere basışında direksiyonu komple çeviriyor. Bu yüzden çok sıkıntı oluyor yani sürekli böyle bas çek bas çek yapmak durumunda kalıyorsun. Bu da çok sıkıntılı bir durum. Ama gene drift atılmıyor değil. Yani çok güzel mi atılıyor? Güzel atılabildikleri zaman oluyor ama şu an değil tabii. Ben de profesyonel driftçi olmadığım için ya da yani çok iyi drift atamadığım için en azından Ama senin yok bu güzel. Neyse. Bu normalde yanlış hatırlamıyorsam ikinci viteste güzel drift atıyor. Ama yine de. Şöyle. Bu arada niye bilmiyorum, ben drift atarken drift attığım yöne doğru hani şu kamera açısını çeviriyorum. Yani niye en ufak bir fikrim yok ama yapıyorum işte. Hadi hadi hadi. Çıkmıyor yoldan, güzel. Neyse tamam, buradan sonra ışınlanabiliriz. Şu Hot Wheels yeri eklendi buraya. Buradan zaten Hot Wheels Parkı'na gidin dediğiniz zaman hemen ha, bunda olmuyor çünkü seviyemiz yetmiyor. B sınıf bir araba almam gerekiyor. E, çünkü dediğim gibi videonun başında da söylemiştim. Hot Wheels için e, belli aşamalı yarışlar var. Ben şu an B seviyeyi bitirdim. O yüzden ancak B seviye araba kullanabiliyorum. A seviye e, yarışları bitirdiğimde de A seviye araba kullanabileceğim. Şu an kullanabildiğim sadece bu iki araba var. Bu ikisini henüz kullanamıyorum. Çünkü ikisi de B seviyeden yüksek. Bu Bone Shaker, bu çok güzel bir araba. Bu da aynısı ama sadece Baja diye okunuyor diye biliyorum. O versiyon için geçerli. Şimdi tabii Hot Wheels arabalarının ikisinin de, yani kullanabildiğimiz arabaların ikisinin de yol tutuşu rezalet. Evet. Tamam. Yani demin bir şey düştü. Onu toplamam gerekti. O yüzden bir durmak durumunda kaldım. Burada da azıcık olsun zaten gösteriyor bize neler olduğunu. Böyle volkanik dağlar var. Karlı bölümler var. Böyle çok güzel ormanların, şelalelerin olduğu bölgeler var. Bu aslında şeye benziyor.
Welcome back, champion.
Ee, Forza'nın Meksika haritasında, yani alttaki haritada böyle bir yer var. Benzer bir yer var. Evet, harita böyle karlı bölümden oluşuyor. Çöl bölümünden oluşuyor. Ha, üç bölümmüş. Bir de orman bölümünden oluşuyor. Ya benim favorim şu anda şu orman bölümü. Yani çok hoş, rahat, yani böyle dinlendirici gözüküyor. Şimdi birazdan da zaten buralarda turlayacağız ve şuradaki yarışlardan A seviye yarışı yapacağız.
Complete this and I'll upgrade your rank to pro. I'll let Alejandro know you're on On the way.
Tamam. Şimdi yollar gördüğünüz gibi böyle e, Hot Wheels'taki orijinal yollara benziyor.
¿Qué hola, amigo? I was looking through Green's old Hot Wheels catalogs and I might have something.
Hatta aynısı.
But I need you down here, like, right now.
Şurada gördüğünüz Alejandra bir susarsan canım. Şu gördüğünüz bu şeyler e, aşağı doğru sizi bastırıyor ve daha hızlı gitmenizi sağlıyor. Yani hızlandırıyor sizi. Yani bunları da boost diyebiliriz aslında. Gördüğünüz gibi manyak bir şekilde hızlandırdı. Bu araba normalde dört yüze kadar falan çıkamıyor. Bu gri yerler magnetik alan diye geçiyor. Bunlar magnetik yani, hani bir esprisi yok. Çıkalım. Bu araba da çok yavaş kalıyor aslında buralara ama yapacak bir şey yok. Azıcık. Tamam. Güzel. Gidelim şöyle.
two hundred meters, turn left.
Sola dönüyormuşuz.
Turn left.
Aslında şu görüntü, onu da göstereyim size. Çevrim içinden miydi? Yok. Drone moduna şöyle bir geçeyim. Size burayı göstermek istiyorum. Yukarı nasıl çıkıyorduk? Yukarı yükselemiyor muyuz ya? Yükselemiyoruz. Çok yazık oldu. Neyse. Şimdi buradaki ağaçların arasında bu yollardan geçince aslında gerçekten küçük Hot Wheels oyuncak arabaları kullanıyormuşsun gibi hissedebiliyorsun. Yani ki öyle oluyor. Yani şu küçük ağaçlar değil de her yer böyle büyük ağaç olsa cidden sanki böyle evinin bahçesindeki ağaçların oraya böyle bu yolları bir çocuk olarak koymuşsun ve geziyorsun oradaki Hot Wheels e, oyuncak arabalarına gibi bir görüntüsü var aslında. Neyse biz şöyle gidelim gideceğimiz alana. Yani video tabii normalinkinden daha uzun sürebilir çünkü bunların gitmesi var. Ha, aslında öyle de gitmeyebiliriz. Işınlanabiliyoruz oraya da ücretsiz bir şekilde. Ama genelde ben ışınlanmak istemiyorum şu anda. Siz de bu yolları görün bir. Çok güzeller. Yani cidden hani değer mi değmez mi bilmiyorum. O size bağlı bir şey. Ama gerçekten görüntü olarak çok güzel. Yani özellikle oyunu dört K'da oynadığınız zaman mükemmel bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Tabii ben dört K'da oynayamıyorum monitörümden dolayı. Ama ekran kartım tabii dört K'yı destekliyor.
Ya bu oyunu dört K'da da oynamak ayrı bir zevktir yani. Ve uuu, bak burayı ilk defa görüyorum. Ve su kaydırağı gibi yapmışlar. Çok güzel. Çok güzel. Fakat dediğim gibi araba o kadar yavaş kalıyor ki yani çok zevkini çıkartamıyorsun. Ama gene de yani çok hoş gözüküyor yani görüntü olarak da. Bakın şurada buzluk alanlar var. Ondan sonra burası ağaçlık alan. Şu tarafta da, da yani tam şu karşıda bu dağın arkasına kalıyor. Orada da çöl biyomu olması lazım. Çöl alanı olması lazım. Gidelim. Tekli. Hadi bir son yarış olsun bu da.
Haley says she's always wanted to see what this thing can do on this scale. So for that, I think we need to take it surfing.
Hmm.
For your next qualifier, you'll need to prove you can take on the water flumes at high speed.
Oo.
Let's go.
Bu araba şimdi anladığım kadarıyla hızlıymış. Ee, ve evet, surf yapmanı istiyoruz gibi bir şey dediler.
Hit it! Remember, surfing is all about balance.
Evet, arkada da zaten şurada göreceğiniz üzere surf tahtaları var ve sulu yer bunun içinmiş aslında.
First flume coming right up.
Bu suda da hızlı giden bir arabaymış. Yanlış anlamadıysam. Ve görebiliyoruz da suda deli manyak hızlı gidiyor.
Ah! Let me put the window up. Keep going, keep going.
Hadi. Arabalar manyak hızlı gidiyor. Yani hızlı gidenler cidden hızlı gidiyor.
<laughs> Okay, first flume down. Hang on to more before I can sign you up for the next branch.
Hadi. Çarpmasaydık iyiydi. Ben döner diye düşünmüştüm.
Go, go, go!
Normalde bunun ortasında G-Force ölçer diye bir şey vardı da bu çok çarpıyor.
Head straight on here. We'll take the speed boost to the top and skip the queue.
Hmm, tamam. Şimdi birazdan boost alacakmışız. Hızlanmamıza yardım edecek. Bu alevleri görüyor musunuz ya? Mükemmel. Neyse, bir şey diyordum da ne dediğimi unuttum.
Okay, next flume coming right up.
Da çok dert, dert, çok da dert değil.
Remember, you want to move with the water, not against it.
Tamamdır abla. Baksanıza bu araba suda deli manyak gidiyor yani.
Woohoo! Surf's up! No, wait, surf's down? Is that right? We don't have that expression in Spanish.
Ama işte kontrolü çok zor oluyor.
<laughs>
Çok kayıyor araba.
Head to the ravine.
Hmm, şurada süre var.
We're almost there now.
iki dakikada e, ulaşmamız gerekiyor gideceğimiz yere üç yıldız almak için. Toplam bize dört altı dakika gibi bir süre vermişler. altı dakika içinde bitiriyorsun. Bitiremezsen D N F oluyorsun.
D N F'lik de bize yakışmaz. üç yıldızı almak istiyorum. Son olarak ve üç yıldızı aldık.
Ah, that was amazing!
Güzel.
Looks like you're going back to school at the academy. You're a pro rank now. Oh, and you can keep the Diora.
Oo, bu arabayı bize verdi yanlış anlamadıysam. Arabanın adı da galiba Diora eğer buysa. Çok değişik arabalar ama Hot Wheels'tan beklendiği gibi.
You made it through the qualifier. You are now officially an Academy Pro. I've added all the new events to your schedule. Something tells me you're gonna love these.
Evet.
How would you like to learn a bit more about Hot Wheels? Want to learn about the famous orange track?
Oo.
Absolutely. Be there soon.
It's time to learn about the greatest rivalry in Hot Wheels history. Meet me here. Snake or Mongoose? <laughs> Come on down, I'll explain.
Hmm. Tamam. Şimdi tabii bu oyunun daha devamı da var.
Now that you're pro ranked, we're ready to take the faster cars out of the garage.
Bu hikaye halinde gidiyor.
Don't get me wrong, we're gonna hit some eye-watering speeds up here.
Çok güzel. Şimdi burada bakalım. A sınıfa geçtik. Güzel güzel güzel. Oo, yeni bir araba eklendi garaja. Ne Hot Wheels F beş. Güzel. Karşılaştırma, mükafatlar, festival oynatma listesi, tecrübe, tecrübeli bir emektar. Tamam. Şimdi şu yeni arabayı bir bakalım. Bunu oynadık zaten. Onun dışında gördüğünüz gibi A seviye arabalarım da açıldı. B seviye arabalarım da açık. Şu an yani bir tane Hot Wheels arabası hariç, Hot Wheels'ım hariç hepsini kullanabiliyorum. Şu hariç. Şimdi şununla da oynayabilirim. Bununla hiç oynamadım. Bununla da oynayabilirim. İlk önce şu yeni aldığımız arabayla oynamak istiyorum. Çünkü merak ettim. Yani zaten videoyu da bitireceğim. Böyle birazcık daha dolaşayım. Görmüş olalım.
But we have to do this carefully. Each time you rank up at the academy, I'll let you drive faster and faster cars.
Yok, gitmeyeceğim bir yere. Hmm. Evet, yarışları bitirdikçe bizim daha hızlı ve daha da hızlı arabalar kullanmamızı sağlayacakmış. Çok daha hızlı arabalar kullanabilecekmişiz. Bu Hot Wheels'ı küçüklüğümden beri ben zaten çok sevmiştim. Hala da seviyorum. Yani hoşuma gidiyor. Yani YouTube'da bunun videolarını falan da görüyordum bazen. Yani çıkıyordu. Adam Hot Wheels arabalarını alıyor. Kendisi keserek, kırarak yeni parçalar sipariş ediyor. Epoksi, reçine gibi bir maddeyle kendisi böyle body kit falan yapıyor arabalara.
Görüntü olarak çok hoş oluyor ve hani Hot Wheels'ın böyle kocaman setleri de var gerçekten. Çok hoşuma gidiyorlar. Ne yalan söyleyeyim yani. O zaman bir videonun da burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki Forza Horizon beş videosunda görüşmek üzere. Bay bay.